Evet arkadaşlar, size bugün L G webos T V'ler arkadaşlar, e, bu Disney Plus hakkında bilgilendirmek istiyorum. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, bu Disney Plus çıktı. Bu Disney Plus ile ilgili birçok soru gelmeye başladı. E, webOS T V'lerde arkadaşlar, e, maalesef iki bin on altı öncesinde arkadaşlar desteklemiyor. Yani cihazınız, televizyonunuz iki bin on altı öncesinde ise desteklemiyor. Yani webOS bir ya da ikiyi desteklemiyor. webOS üçü destekliyor arkadaşlar. Peki bunu nasıl öğreneceksiniz? Arkadaşlar şurada bakın, e, şu sayfayı vereceğim. Ben linkini atacağım aşağıya. Siz buradan arkadaşlar kendi televizyonunuza bu modellerden bir tanesine giriyorsa arkadaşlar destekliyordur. Buradakilerden bir tanesinde yoksa desteklemiyordur. Bakın burada yıllara göre ayırmış. E, bildiğim kadarıyla arkadaşlar son araştırmalarımda, e, webOS üçten altını arkadaşlar desteklemiyor. webOS üçten üstü, e, kullanılacak. E, o yüzden e, webOS üç üstü olmalı. Peki cihazınızın webOS iki, üç hangisi olduğunu öğrenmek için ne yapacaksınız? Dediğim gibi televizyon ayarlar menüsünde hakkında bölümünden bakabilirsiniz. Ayak, ayarlar bölümündeki genel bölümünün altında bulunan hakkında bölümünden bakabilirsiniz. Orada zaten bir yıl yazıyor. iki bin on dört, iki bin on beş hangisi ise ya da iki bin on altı. Ee, dediğim gibi iki bin on altı üstüyse cihazınız arkadaşlar orada, e, tahminim destekleyecektir. Genellikle dört K modellerde ve birkaç L C D modellerde ve O L E D T V'lerde arkadaşlar destekliyor. Ee, burada, e, bununla ilgili birçok şey atmış arkadaşlar. Buradaki Vestel'in kendi sayfasında da verdiği destek bölümü, e, ile verdiği şeyler bunlar. Peki bunlardan biri destekliyorsa arkadaşlar ne yapacaksınız? E, burada diyor, e, nasıl kuracağımızı anlatıyor. Buradan L G T V'nizi açacaksınız ve bu L G Store'a girip arkadaşlar oradan Disney Plus yazıp arattırıp kuracaksınız. E, dediğim gibi eğer televizyonunuz arkadaşlar iki bin on altı öncesi ise, e, maalesef çalışmayacak. E, yani webOS üç sıfır üstü cihazlarda arkadaşlar sadece Disney'i destekleyecek. Bununla ilgili ben bilgiyi vereyim. E, çünkü ben L G ile ilgili birçok video çekiyorum ve, e, L G ile ilgili çok sorular geliyor. Yazılım olsun, diğer konularda olsun. Ben baştan bu videoyu çekeyim dedim. Bunlarla ilgili sorular geldi. Çekeyim dedim. En azından arkadaşlar bilgilendirme olsun. Yani boş boşuna aramayın. E, iki bin on altı öncesi ise cihazınız yüklemiyor. E, fakat bununla ilgili forumlarda arkadaşlar bazı, e, L G forumları var. Bu konuyla ilgili yazılım, e, modifiye yapan, yazılım patchleyen e, şeyler var arkadaşlar. E, platformlar. O platformlarda arkadaşlar bu webOS iki buçuk ve diğer versiyonlar arkadaşlar, e, bir, e, yama ya da bir crackleme yapılıp arkadaşlar ya da bir üzerinde oynama yapılıp yüklenmesi sağlanacak diyor. Ama ne kadar sağlıklı çalışacak arkadaşlar, bununla ilgili pek bir bilgimiz yok. Önce bir ürünü görelim. Elimize bir geçsin. Dediğim gibi ben bu, bu konuları arkadaşlar forumlardan takip ediyorum. Eğer bu konularla ilgili e, Disney Plus ile ilgili arkadaşlar bir e, gelişme olursa ben muhakkak sizi buradan bilgilendireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar şu an webOS e, üç üstü, üç ve üç üstü arkadaşlar cihazları destekliyor. Onun altındakileri desteklemiyor. Yılda arkadaşlar genellikle iki bin on altı ve iki bin on altı sonrasını destekliyor. iki bin on altı öncesini arkadaşlar maalesef desteklemiyor. Bu konuda bilginiz olsun. Ee, sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı, destek olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.